Merhaba sayın abonelerim, günaydın. Şu gördüğünüz Isparta gülleri. Rahmetlik babaanne getirmiş, ekmiş. Şöyle gösterelim. Çok süper. Yok yok, bu bahçede hep gül var. Renk renk. Şimdi bunlar açıyor. Şöyle gösterelim. Çok süper, kokusu da güzel. Rengi de güzel. Şöyle gösterelim. Kırmızı gül bunlar. Bugün Temmuz'u biri. İlkbaharda açıyor bunlar, hala devam ediyor. Sonbahara kadar, kışa kadar bunlar tomurcuk verip gül açıyor. Şöyle gösterelim. Pembe gül bunlar. Şu gül pembenin yanında kırmızı gül aynı dalda. Şu pembe, şu kırmızı. Allah hikmet. Akşama görüşmek üzere. İyi günler sayın.